Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, yarın sabah Borsa İstanbul açılış yapacak arkadaşlar. Borsa İstanbul yarın sabah dört saat sekiz bin dokuz yüz kırk beş puan üzerinde kalabilirse ben mütakip günlerde borsanın iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ancak birçok gelen yorumda Aralık ayı vade Borsa İstanbul'da Selçuk Bey çok fazla, short vade çok fazla deniyor ve bundan dolayı bu yükselişin birer tepki yükselişi olarak kalabileceği ihtimalinde lütfen göz ardı etmeyin deniyor. Olabilir arkadaşlar. Bu yükseliş bir tepki yükselişi de olabilir. Belki de büyük düşüş öncesi ayı piyasasındayken satış satıp kurtulma imkanı da düşünebilirsiniz. Ancak bizler küçük yatırımcı olarak arkadaşlar gerçekten çaresiz kalmış durumdayız. Çünkü herkesin bir ev alabilecek en kötü ev dört milyon beş milyon T L, en kötü araba altı yüz yedi yüz bin T L. İnsanların öyle bir milyon dört milyon beş milyon gibi paraları olmayabilir ve bu paraları içinde büyük emekler vermiş olabilir ve bu emekler verdikten dolayı da herkes ev araba alamayacağından dolayı birikimlerini kimse eritmek istemeyebilir. Şimdi tabii ki bu olacak yükselişin borsada sekiz bin dokuz yüz kırk beş puan üzerinde kalırsa tepki yükseliş olur veya olmaz, onu ilerleyen günlerde konuşuruz ama ben Türk insanının borsadaki şirketler dışında çıkış alanının olmadığını düşünen insanlardan birisiyim. Dolar veya altının bir yatırım aracı olduğuna inanmıyorum. Bunlar birer saklanma aracı veya bir kendini sakin ve güvenli limanlara çekme aracı olarak düşünmüş, düşünürüm. Ancak elbette eğer riskli piyasalardan yer almak istemiyorsanız altın veya dolarda pozisyon almak da mantıklı. Peki Selçuk Bey, hangi şirketlere, nereye, ne şekilde yatırım yapalım? Uzun vadeli, temettü emekli, finansal özgürlük veya bu şirketlere, çünkü neden? Burada elli liradan ortak olabilirsiniz bu şirketlere. Bu şirketlere elli liradan ortak olabilirsiniz. elli bin lirayla da ortak olabilirsiniz. beş milyon lirayla da ortak olabilirsiniz. Sermaye gücünde ne kadar paranız varsa o kadar ortak oluyorsunuz. Mesela bu listenin başına Kordsa'yı koyuyorum arkadaşlar. Kordsa hakkında olumsuz düşünceler var. yetmiş dört lira elli kuruşa düşmüş. İşte Kordsa şöyledir böyledir. Arkadaşlar Kordsa teknik tekstil işi yapar.
Araçların ve uçakların tekerlerini güçlendirecek kompozit ürünler üretir. Kimya ile, kimya bilgisiyle beraber. Uçakların triger kayışını yapar. Motorların Cessna'nın, Amerika'daki bütün Cessna motorlarının triger ve V kayışını Kordsa imal eder. Uçakların içindeki o dokunduğunuz zaman hissettiğiniz kompozit malzemelerin tamamını Kordsa yapar. Kordsa dolar bazlı bilanço tutar. İhracatçı bir firmadır. Dolar otuz dörtte kaldığı sürece Kordsa'dan pek bir hayır olmaz. Ama bu ileri nihai sürekli böyle olacak bir şey mi? Kordsa'yı eğer ucuz buluyorsanız, ucuz görüyorsanız bence portföylerde veya uzun vadeli emeklilikte veya temettü emekliliğinde olması gereken şirketlerden bir tanesi. Diğeri ise Petkim arkadaşlar, ikinci. Petkim kredi notu düştü Selçuk Bey. Doğru, düştü. Al sana fırsat işte. Kredi notu düştüyse. Petkim güzel bir şirket. Know-how'ı dünya para eder. Petkim'den randevu alsanız kapıdan içeriye sizi sokmazlar. Petkim her şeyde. Yani oturduğunuz kumaşta, kullandığınız sentetik malzemede, arabanın koltuğundan evinizdeki koltuğuna kadar her şeyde Petkim'in know-how'ı vardır. Bilgisi vardır, üretimi vardır, imalatı ve tecrübesi vardır. Bence ucuz buluyorsanız Petkim uzun vadeli hisselerde bulunması gerekir. Ereğli. Ereğli hakkında çok olumsuz şeyler söyleniyor. Olabilir. Ereğli bir incidir. Ereğli bu cumhuriyetin yaratmış olduğu bir değerdir. Kolay kolay bir daha da bunun gibi bir şirket kurmak kolay değil. seksen milyon adam kolay kolay Ereğli gibi kuramaz. Ereğli'nin sıkıntısı ne? Ereğli de dolar olarak bilançoyu tutuyor. Ereğli'nin rakipleri çok. Ukrayna çelik üretiyor, Çin çelik üretiyor, Japonya üretiyor, Brezilya üretiyor. Çin'in çelik konusunda bir baskısı var. İçeride ürettiği mal politika faizine kurban gidiyor. Bilançoyu eziyor. Ancak bu da ilelebet, ileri nihaiye sürecek bir ekonomik konjüktür değil arkadaşlar. Dördüncü sırada bence uzun vadeli hisselerde bulunması gereken Vestel arkadaşlar. Bence Vestel iyi bir atılım içerisinde. Uçakların arkasındaki o panelleri üretiyor, teknolojik atılım yapıyor. Vestel'in değeri, piyasa değeri beş yüz milyon ya. Piyasa değeri beş yüz milyon. <laughs> Vestel'in marka değeri beş yüz milyon dolar. Markasını satsa adam beş yüz milyon dolar. Bence uzun vadeli hisselerde bulunması gereken hisselerden biridir. Arçelik de aynı şekilde arkadaşlar. Arçelik ve Vestel arasında tercih yapabilirsiniz ama Arçelik en son Whirlpool'la yapmış olduğu anlaşma ve Polonya'daki sanırım bulaşık ve çamaşır makinesi sanırım Polonya'daki fabrikayı kapatması ve üstlerine bir de bilançonun kötü gelmesi Arçelik'i kötü fiyatlandırdı. Zaten bu kötü olaylar olmasa Arçelik zaten bu fiyatlarda olmaz. Eğer ucuz buluyorsanız bence Arçelik bu sıkıntıyı atlatabilecek bir şirket.
Daha çok marka değeri Vestel gibi mi? Beko Avrupa'da onun yüzü, yurt içinde Arçelik, yurt dışında Beko ama yine de her ne kadar da Vestel kadar olmasa da Arçelik'in de bir marka değeri olduğu muhakkak arkadaşlar. Bence uzun vadeli hisselerde olması gereken hisse. Aksa Akrilik çok iyi bir şirket arkadaşlar. Petkim'le veya Kordsa'yla know-how'ı tartışılır. Ancak Aksa Akrilik biraz daha böyle kumaş ve tekstil üzerine yoğunlanmış kimya şirketlerinden bir tanesidir. Bence uzun vadeli olması gereken hisselerden bir tanesidir. Enka İnşaat unique'tir arkadaşlar. Enka Türkiye'de iş yapmaz. Türkiye ile uğraşmaz. Türkiye'ye anca ne Türkiye siyasetiyle uğraşır, ne Türkiye'nin inşaat işiyle uğraşır. Bunlarla hiç uğraşmaz. Anca Türkiye'ye gelir, bağış yapar, çeker gider. Enka yurt dışında çalışır. Dünyada sayılı şirketlerden biridir. Çok büyük bir firmadır. Eğer Rusya-Ukrayna savaşı biterse Enka füze olur. Bakın ben size onu söylüyorum. Rusya-Ukrayna savaşı biterse. Ha Enka endekse göre şu an biraz pahalı mı? Belki biraz pahalı olabilir. Ancak risk sizin. Enka uzun vadeli şirket hisselerinde olması gereken hisselerden bir tanesi. Enerjisa. Enerjisa arkadaşlar, Enerjisa bütün altyapıyı döşemiş. Yüksek gerilim hatlarını döşemiş. Şehir merkezlerinde alttan, yolların altından yüksek gerilim hatlarını, enerji dağıtım hatlarını, trafolarını döşemiş. İstanbul'un doğusuna Enerjisa elektrik veriyor. Karadeniz'in batısına Enerjisa elektrik veriyor. Ankara'nın tamamına Enerjisa elektrik veriyor. Eğer T L'nin ileride değerleneceğini düşünüyorsanız, T L nakit akış dengesi iyiyse, belki bu geçiş döneminde T L'de yüksek enflasyon olduğundan dolayı Enerjisa bilançoyu kötü getirdi. Ancak T L değerlendikçe T L nakit akışı dengesi iyi olan Enerjisa ve elektriğe gelecek olan zamlarla da, çünkü ileri nihayet bu devam etmeyecek, Enerjisa iyi bir şey. Sonuçta elektrik kullanıyoruz. Bu kullanmış olduğumuz elektrikten pay alalım. Biraz kar payı alalım. O yüzden ben Enerjisa'yı ekliyorum. Sabancı Holding. Sabancı Holding değerli arkadaşlar bir borsa yatırım fonu gibi. Sanayiden ziyade sigorta, banka ve finans şirketleri üzerine yüklenmek istiyorsanız ve Türkiye'deki sigorta, banka ve finans işinden pay almak istiyorsanız bence Sabancı Holding müthiş bir borsa fonu. Bence uzun vadeli hisselerde olması gereken hisseler. Tüpraş, koca olan arkadaşlar. Tüpraş bütün Orta Doğu'nun petrolünü alıyor, rafine ediyor ve Orta Doğu'ya <laughs> tekrar satıyor. Bence çok iyi bir iş. Ben nakit akış dengesi ve sürdürülebilirliği çok iyi bir şirket. Koca olan uzun vadeli hisselerde olması gerekiyor. Selçuk Ecza arkadaşlar. Neden yazıyorum bunu? Çünkü Türkiye yaşlanıyor. Türkiye yaşlandıkça tedavi ve ilaç masrafları artacak. Tedavi ve ilaç masrafları artacağından dolayı bu işten bizim de ihtiyarlığımız gelecek. Pay alalım, karına ortak olalım diyorum arkadaşlar.
Haberleşme, internet kaçınılmaz. Turkcell de iyi, Türk Telekom da iyi. Ama Turkcell çok fazla el değiştiriyor arkadaşlar. O benim hoşuma gitmiyor. O ona satıyor, bu buna satıyor. Bir İsveçli'ye satıyor, bir öbürünü satıyor. Bir... Ama Türk Telekom biraz daha istikrarlı ve daha ucuz. Türk Telekom bence uzun vadeli hisselerde olması gereken, bu internetten pay almamız gerekiyor. T L'nin değerleneceğini düşünüyorsanız tıpkı Enerjisa gibi nakit T L akışı çok iyi olan firmalardan bir tanesi. Bence üç lot, beş lot, üç bin, beş bin, otuz bin, elli bin her neyse gücünüz portföyünüzde olması gereken hisselerden. T A V Havalimanları arkadaşlar olması gerekiyor. Türkiye havacılık alanında çok ilerliyor. Her yer havalimanı. Her yere uçaklar iniyor. Her, bütün Orta Doğu'nun uçakları Türkiye'nin üzerinden geçiyor. Türkiye havacılıkta bir çığır açıyor. Bence bu havalimanları işinden pay almamız lazım. T A V Havalimanları iyi kar ediyor. Eğer ucuz buluyorsanız veya ucuz gördüğünüzde portföyünüze T A V Havalimanlarını ekleyin ve kahvenizi içmeye devam edin. Havalimanında kahve içmeyin. <laughs> Havalimanında kahve pahalı ama T A V Havalimanı'ndan almış olduğunuz temettüyle kahve içersiniz daha da karlı olur. Bence portföylerde bir tane banka bulunması gerekiyor. İş Bankası, Garanti, Akbank, Vakıfbank, Halkbank. Bence kamudan uzak durun. Özel bankalar, özel bankalardan da bence Akbank portföylerde bulunması gerekiyor. Sonuçta Sabancı Holding'in finans işlerini yaratan bir banka. Yapı Kredi olmaz mı? Yapı Kredi üzerinde spekülasyonlar var. Yok Katarlara satılıyor, satılamıyor, yükseliyor, iniyor, çıkıyor. Biraz üzebilir ama Akbank daha sağlam ve derinden gidiyor. Bence marketlerde de bizim bir hissemiz olması lazım. Çünkü Türkiye çok fazla market alışverişi yapıyor. Bu market alışverişinden çam sakızı, çoban armağanı bizim buradan bir temettü almamız lazım. Bir kar payı almamız lazım. Para da burada dönüyor. Bimaş, Migros, Carrefour'sa, Şok Market. E bunlar içerisinde en ucuz hangisi? Şok Market. Ama Şok Market'ten ziyade Migros bazen ucuzluyor belli dönemlerde. Yakalarsanız Migros'u portföyünüze ekleyin. Bimas daha iyi değil mi? Daha iyi. Ama Bimas bir türlü ucuzlamıyor. Firma sahibi de Bimas'ı ucuzlatmıyor ve sürekli geri alım programlarıyla Bimas bu borsanın işin açıkçası kralı oluyor. O yüzden Migros'u yazdım. Ha, Şok Market olmaz mı? Şok Market de olabilir. Şok Market nispi olarak daha ucuz ama yine de ben Migros'u yakalarsanız ucuz olarak Migros'u portföye eklemek de daha mantıklı diyorum. Koç Holding. Arkadaşlar Koç Holding tıpkı Sabancı Holding'in alanı biraz farklı. Koç Holding finanstan, yatırımdan ve sigortadan çıkmak istiyor. Yapı Kredi'yi de Katarlılara satmak istiyor. Koç Holding daha çok sanayiye yüklenmek istiyor. Sanayi üretim bandı yer almak istiyor. Bence sanayi üretim bandına yer almak istiyorsanız Koç Holding size göre tam bir borsa fonudur arkadaşlar. Hissesi değil bakın. Borsa fonu. E tabii ki on yedinci sırada olması gereken ne? Şişe. Şişe iki bin yirmi sekize kadar yatırımlarıyla bence adından söz ettirecek. iki bin yirmi sekiz on iki çarpı üç otuz altı ay yapar. otuz altı ay sonra göreceksiniz endeks şampiyonu Şişe olacak arkadaşlar. Ölmez sağ kalırsak bu ekranlarda yine bunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar Diğer taraftan olması gereken bu on yedi taneden sonra mesela Anadolu Efes eklenebilir. Güzel bir şirket, iyi temettü veriyor. Aksen olabilir enerji grubundan. Güzel bir şirket. Borusan Yatırım çok iyi bir şirket arkadaşlar. Borusan Yatırım çok da güzel, karını yatırımcısıyla paylaşan bir şirket. Bir yat. Bunu da ekleyebilirsiniz. Bimas'ı konuştuk. Coca-Cola olabilir. Coca-Cola hassasiyet olan arkadaşlar var, olmayanlar var. Coca-Cola mesela sezon sezonsallıkta çok iyi bilançolar getiriyor. Çok iyi yükseliyor ve iyi de kar payı veriyor. Mesela çimentoda Çimsa ve Oyak Çimento var. Hangisi ucuzsa o olabilir. Oyak Çimento da olabilir, Çimsa da olabilir ama Çimsa'yı mesela Çimsa mı, Çimsa da ucuz, Oyak Çimento da ucuzsa Çimsa'yı tercih ederim arkadaşlar. İlaçlarda Eczacıbaşı ilaç da olabilir. Selçuk Eczacıbaşı dedik ama Seleş dedik ama Eczacıbaşı ilaç ucuzsa Eczacıbaşı ilaç da ucuzsa mantık şey strateji aynı arkadaşlar. Daha sonra iş menkul kıymet arkadaşlar. İsmen. Ben İsmen'i oldukça pozitif görüyorum. Karını o yatırımcısıyla paylaşan bir şirket. Aynı zamanda son olarak arkadaşlar Ford Oto mu, Otokar mı, Karsan mı, Tofaş mı? Hayır, Türk Traktör. Çünkü o grubun arkadaşlar rakibi çok fazla. İşte Çin'den B Y D geliyor dendi. Ford Oto ile Tofaş'ı yerden yere vurdular. Ama Türk Traktör'ün alanı biraz farklı. Daha ihracatçı, daha tekel, daha unik. Ben Türk Traktör'ü ucuz bulursanız Tofaş Oto ve Ford Oto'ya, Froto'ya göre daha yatırım yapılabilir olarak görüyorum. Ancak karar burada tabii ki sizin. Ford Oto'ya da yatırım yapılabilir, Tofaş Oto'ya da yapılabilir. Tofaş Oto nispi olarak daha ucuz. Otokar da olabilir, Karsan da olabilir. Ancak ben buraya Türk Traktör'ü ekliyorum arkadaşlar. İnşallah yarın sabah güzel bir gün olur. Hepimiz para kazanmaya başlarız. Borsadan sonra yarın akşam tekrar birlikte oluruz. Hepinize iyi akşamlar.